Bravo kediler, bravo. Haftaya Bursa'dan ev almak zorundayız dermişim. Çünkü Tayyip faizleri düşürdü. Gene bizim mevduattaki paralarımıza gözünü dikti dermişim. Bak geçen gün düştü faizler 12'den 10,5'a. Bak sonuç 5000 lira daha az faiz mevduata gelecek. Bu demektir ki 10 sene önceki gibi olacak. O zaman da ekstra bir tane daha ev alma, iki tane ev alma hakkımız vardı. Ama almadık. Faizle geçinelim dedik. Çünkü diğer evlere kiraya veremedik. Sonra o paralar ziyan oldu bak. Ama şimdi diğer evi sattık ya. Oradan para geldi. Şimdi tekrar faize kalırsak bu parayı da Tayyip yer. Anladın mı? Dolar da çıkacak, altın da çıkacak. Onun için bak biz Bursa'dan sizin sayenizde geçen sene bu evi alır gibi şimdi ev alacağız. Ama sıfır ev alacağız. Aynen, bu sıfır değil. Ama bundan küçük olacak tabi. Aynı fiyatlarda değil. Ha gayret kediler. Ha gayret. Öbür türlü bu faiz düşmanı bütün paraları yer. Dolar da 20 lira kesin olur. Altın da 1500. Yani hiç ötesini düşünme yani. Anladın? Bravo kedi. Şimdi birazdan besliyorum. Bu ekonomi videosu olsun, oldu mu? Faydalanan faydalansın. Bak. Gökhan doğruyu söyledi. Hı.